Merhaba YouTube, ben Emre. Bugün ne yapıyoruz? Bilgisayarım benim sekiz sekiz on altı gigabayt ediyor şu anda. Ben de RAM aldım yine iki tane. on altı on altı otuz iki gigabayt. Şu an kargom geldi. Açıklamaya size linkini bırakırım. O da alabilirsiniz. Markası HyperX. Ben de diğerim de HyperX. İkisi aynı marka. Bu yoldan devam ediyoruz. Kutuyu açıyorum sizinle birlikte. Siz de almak isterseniz açıklamaya bırakırım. Bakarsınız. Bu kutu da geldi bak sadece. Netleme. Heh. Direkt açalım. Bakalım hoşuma gidecek mi? Şöyle. Faturası geldi. Alfa bilgisayar fatura. Tamamdır. Baya güzel korunuyor. Firmayı tebrik ederim. Şöyle. Şu netlesin. Şöyle yapayım da. Free marka. Şimdi bunu çıkartıp dikkatlice takacağız. Işıklandırma var mı? Bakarız ona. Şimdi bilgisayara geçeyim. Bilgisayardan size göstereyim. Daha detaylı. O B S açayım ilk önce. Şimdi C T R V kaydettiğim önceden. Komut çalıştır. Heh, burada yazıyor. on altı gigabayt RAM. He, disk bellek dosyası on gigabayt kullanılıyormuş şu anda. sekiz gigabayt da boşta. on sekiz oldu lan o zaman. Burada bir yanlışlık var ama. Bu herhalde başka bir şey. Veran. Hmm. Ekran kartı şey on iki gigabayt. üç bin altmış. Bak şurada yazıyor. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ryzen beş beş bin altı yüz. Tamam. Şimdi kasayı söküyoruz ve takıyoruz. Bu kadar. Boşaltayım da. Full kutular var bende. Dolu. Bilgisayarı kapatayım. Kayıt durdur. Kapat. Bilgisayarı kapat. Tamamdır. Bilgisayarı zorlamayalım. Ah ayağım. Şunu sökeyim. Şu kulaklığı sökeyim. Tek getireceğim bu şeyi de bilgisayarı. Acaba sıkıntı çıkartır mı? Burada sana takabilir miyim? Dur şeyi sökeyim. Siz içini görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Şimdilik böyle yapacak bir şey yok.
Normalde gösterecektim de o kadar vaktim yok. Kasayı boyadım. Vaktim olsa gösteririm. Heh. İki tane çentik var. Biri aşağıda, biri yukarıda. Şöyle. Bunlar eski olanlar. HyperX. sekizlik. Tamam, böyle otur. Diğerini de çıkartayım. Çentiği bas. Bayağı ısınmış. Şimdi yenileri. Şimdi bunu açacağız. Kafam gözükmüyor ya. Allah. Yoruldum Allah. Kamerayı sabitlemişim ki. Sen kafama göre ayarlamışım. C L on altı bir de bu. Diğeri neymiş? Dur. S iki. C L kaç? Dur yazmıyor. En son bakarız. Açamadım ben bunu. İyi. Heh. Beast D R dört. Tamam, bunu da takayım ben. Haydi. Kayıta geçelim. <laughs> Tozdan içi. Buradan biraz temizleyeyim. Böyle miydi? Dur. Tamam, birini de attık. Son bir tane kaldı. Bundan sonra bilgisayar açacağız. Şu eski ramları da fişeğe atacağım. Kardeşime sonra bilgisayar toplayacağım arkadaşlar. O bilgisayarı da kardeşime yapacağım. D R dört. Hı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kazasız belasız çalışır inşallah. otuz iki G B olması da güzeldir. Ben göremedim. Hı. Hay Allah kahretsin. Tamamdır. Bu da işlem de tamam. Şimdi kasa kaldı. Nesi de şöyle. Bunu taktık mı tamam.
Hakikaten çuvatayı geçireyim. Düşmesin sonra. Düşerse içine toz girer. Toz girerse de makine daha çok bozulur. Eski yerine alayım kasayı şöyle. Biraz daha çok da yemeyeyim. Heh, şöyle iyi. Enes.
Anne hangi
Şuradan takıyorsun bak aşağıda.
Görebilir misin?
İyice geçir. Ben de şey açayım.
Bir dakika.
Tam geçirelim mi iyice?
Yeşil geldi, bekle.
Sana dakika var, ben şunu açayım bir. Tak tak tak. Ver bana bakayım. Tamam.
Neredesin? Sadece bir olmuş.
Çalışıyor. Gel bakayım Enes yanıma. Arkadaşlar bu kardeşim böyle videolar gelmesi istiyorsanız ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Oraya söyle.
beş bin like gelirse devamı gelir.
beş bin mi? beş bin çok.
<laughs> Gelmeyeceği için.
Eee e, belli olmaz. F iki neydi? Dur bakalım şunu tıklayalım.
Biliyorsun bence de. Aldım.
Bunlar eski. Bunlar sen, sana alacağım ileride. Sana bilgisayar toplayacağım. Bunun için. Kendime şey aldım. Bu sekiz gigabayt, bu da sekiz gigabayt, on altı. Ben ne aldım? Aynısından aldım bunu. on altı on altı aldım. Etti otuz iki.